Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte gidiyoruz. Gece yolculuğu.
Vodafone'a gidiyoruz.
Evet, benim kameram orada.
Yani evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çalıştık yani bildiğiniz çalıştık.
Bir kameram bozulmuştu.
Ay görünmüyorum. Bir dakika.
Bu arada
Arkadaşlar görünemiyoruz.
abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Bildirimi de açmayı unutmayın. Video geldiğimizi anlasınlar.
50 like gelirse deniz videosu çekeceğiz.
Hayır, deniz değil de çalıştığımız yeri göstereceğiz.
Evet.
Onlar da arkadaşlarımız da gelip görsünler orayı.
Evet arkadaşlar, bu arada ışık geldi. Ya şimdi
Çok yani merak ediyorsunuzdur orayı. Bence merak etmeyenler de vardır ama yine de biz bir çekelim.
gittikten sonra ben kendi kameramı açacağım.
Vay vay be. He işte öyle gittiğimiz yeri
Kapaklı Tekirdağ Belediyesi.
hatta
Orada Hazan Giyim var. Lütfen gidin.
Kevser'in Instagram'ına koyacağım. O şey Hanze Giyim'in fotoğraflarını. Çok güzel penyeler, tişörtler, kazaklar, tunikler, parsolar, çok güzel şeyler var.
Kapalılarla şal, başörtü, eşarp, yani bone, her şey var.
Evet.
Bekle, saçımı bağlayacağım.
Hatta çoraplar bile var biliyor musunuz?
Dur dur. Bekle, bekle bir.
Bize göre ondan sonra
Ondan sonra su diyenler. Kapat dur. Dur bekle, bir geldi.
evet arkadaşlar.
Araba.
Gidiyoruz şu anda.
Evet geldik.
Yani sizinle bence çok eğleneceğiz.
Bekleyin burada be.
Gidiyoruz.
Hadi. Koş.
Evet şu anda Vodafone'a geldik. Diyeceğim de birkaç santim daha yürüyeceğiz.
Yo geldik, ay şu kaçtı.
Evet. Geldik şu anda.
O zaman biz kapatıyoruz. Çıkınca açacağız, tamam mı arkadaşlar?
Göreyim misin?
Tableti size göstereceğim. Şöyle.
Baba da sordu. Siz niye öyle geziyorsunuz? Hasta musunuz?
Yok. Yok hiç.
Hasta olursanız doktor bile kurtaramaz.
Yok yok, hasta olmayız biz. Evet gelin.
40 liraydı değil mi şarjı?
Şu anda Lenovo var. Şöyle var. Çok güzel tabletler var Vodafone'da.
Normalde 70
Gel Deniz abi götür.
Vay, Matellaf giyimi var. Parfümler var. Bakın parfümler şöyle gidiyor.
Zaten kapanış yapıyorsunuz her şeyi yani.
Gelin size telefonun arkasına takılan şeyleri de göstereyim.
Buna da kapanış yapın.
Şöyle happy, mapi. Şöyle.
Şey, 2 gündür böyle çekiyorum biliyor musun? 2 gündür getireceğim, getireceğim.
Ve şöyle Türk bayrakları da var.
Getirmiyorum.
Amanim ne
Vallahi en sonunda dedim ki yarın iş var, mecbur getireceğiz yani.
Evet.
Evet bakın böyle hard
Anne şarjı kaç olmuş?
İyi geceler.
diskler var.
82.
Oha iyi gel. Anne telefonu ver.
Evet. Hadi artık gidiyoruz. Çıktık şu anda arkadaşlar. İlk defa Kevser benim yanımda değil. Şu anda gidiyorum.
Şimdi 9'da evde olurum. Yürü.
Gidiyorum.
Ha, telefonu ver.
Çamura bastım.
Yürü ya.
Evet arkadaşlar koşuyorum şu an, annemlere yetişmeye çalışıyorum.
Geldim.
Geldim arkadaşlar.
Görünemiyoruz.
Dur bir ya.
Şimdi aldık kameramı, şu an şarjı az. Şu an annem dolduruyor.
Lan yok.
Elinde hani böyle orijinal şeyler var ya.
Yalnız size tabletleri gösterdim ya. Harikaydı tabletler.
Kamerayı gösterdim sen ne ara?
Tabii ki de. Ben kamerayı bile açtım diyeceğim.
O zaman ben birazdan kendi kameramı açacağım.
Ay kamerayı demişim.
Bunun kamerasını kapatacağım.
Hatta kamerayı açmadım. Telefonun şeyini açtım. Durdurmuştum o zaman. Kevser merhaba de.
Merhaba.
Çok seviyorum yani. Bakın şurada kumaş dünyası diye bir şey de var. Bay bayan giyim.
Yok yok. Bakayım ne Toplam.
Toptan. Ama sizi Hazar giyime davet ederiz. Her zaman oradayız.
Evet Hazar. Evet biz orada çalışıyoruz.
Hatta yakında ustabaşı bile olabiliriz.
Biz orada çalışıyoruz biliyor musunuz?
Ya söyledik ya arkadaşlarımıza.
Hatırlamıyorum. Sen bir dakika burada bekle.
Gitti şu anda Kevser.
Dur.
Maskemi açayım mı?
Yarın alırım seni.
Evet arkadaşlar şimdi ben kameramı aldım.
Açtım.
O yüzden bunu kapatıyoruz. Herkese görüşürüz. Öpüyoruz. Bay bay.
Tamam arkadaşlar. Bir dakika ben arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bence Hazar Giyim'e gelin. Hazar Giyim bu arada çok güzel bir yer. Yani tavsiye ediyorum. Hatta bu arada Cumhuriyet Mahallesi Bengü Sokak'ta. Zaten orada göreceksiniz onu. Çok güzel bir mahalle. Ay mahalle demişim. Çok güzel bir giyim yani. Giyim tarzı var. Her şey var. Kataloglar bile var. İstediğiniz şeyi sipariş edebiliyorsunuz. Oradaki kadına söylüyorsunuz.
Kameramı açıyorum şu an video.
Şunu sipariş eder misiniz falan filan diyorsunuz. O da diyor ki tamam diyor, ben şunu getiririm falan filan diyor. Ve çok uyguna satıyor.
Yalnız kamerayı açacağım şu an.
İndirim de yapıyor bu arada. Bence arkadaşlar almayı unutmayın.
Bay bay.
Ve gelmeyi de unutmayın.
Bay bay. Bay bay.
Ya bir dur.
Kapat. O zaman git ya, ben kendi kameramı açayım.
Arkadaşlar bu arada Kevser yine tribe girdi bana. Neyse.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Gidiyorum şu anda buraya.
Bugün sizlerle birlikte gece yolculuğu yapacağız. Geziyoruz. Şimdi ben kameramı aldım. Daha yeni açtım kameramı.
Işığa çıkalım, göstereceğim.
Çünkü daha yeni aldım. Şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de sizi çok seviyorum. Çok seviyorum sizi.
Birazdan şu an Meryem arkada kendi videoyu çok kapatıyor. Şimdi bir ikili, şimdi o da gelecek herhalde. Bir zahmet. Aa geldi. Ha niye videoyu açık bıraktı?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu arada Kevser de yanımda kamera çekiyor.
Hayır şimdi bak bende kamera var.
İkimiz de aynı kamerada görünmek biraz garip yani.
Sana mı bakayım buna mı bakayım yani? Evet. Herkes kendi videomu çekerse oha arkadaşlar.
Evet. Bunu TikTok'a da atacağım.
Aynen.
Ondan sonra YouTube'a da atacağım. Ondan sonra Instagram'a da atarız.
Arkadaşlar Hazne Giyim diye bir tane mağaza var. Oraya gidin çünkü
Arkadaşlarımıza söyledik onu.
ben kendi kameramı söylemedim ama. Arkadaşlar.
Hemen ışığa doğru gidiyorum. Ay ışık da arkamda. Neyse.
Herkes YouTube'uma abone olmayı unutmasın. Ama arkadaşlar ya, bu niye böyle? Neyse hadi gelin YouTube videosu.